Erzincan'ın İliç ilçesinde eski değirmen mevkiinde altın madeninin bulunduğu geniş bir alanda saatler on dört otuzu gösterdiğinde toprak kayması meydana geldi. Olayda herhangi bir can kaybının olup olmadığı henüz bilinmiyor. Bölgeye çok sayıda jandarma, AFAD ve sağlık ekipleri sevk edildi değerli izleyiciler. Vali Hamza Aydoğdu da bölgede şu sıralarda incelemelerini başlatıyor olay, e, olay yerinde. Ve e, Vali Hamza özellikle yapmış olduğu, e, aktarmış olduğu bilgileri de sizlerle paylaşalım sıcağı sıcağına. Şu anda o bölgede olan arkadaşların tespiti yapıldı. Net bir bilgi vermek için beklemek lazım diyor. Kamuoyunu kısa bir süre sonra bilgilendireceğim. yirmi beş dakika içerisinde Erzincan'da varmış olduk. Şu anda o bölgeye vardık. Bu işlemde toprak dışarı çıkarılıp istifleniyor dedi. O sırada bir toprak kayması gerçekleşiyor. Bütün arkadaşlarımız bunun nedeni üzerinde çalışıyorlar. Toprak altında kalan çalışanlar var. Kişi sayısı henüz belli değil. Birkaç iş makinesinin ve toprakları istifleyen işçilerimiz toprak kaymasının altında kaldı şeklinde bilgi verdi. Özellikle Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu değerli izleyiciler. Elbette e, şu anda AFAD'da bölgede, bölgede incelemelerde bulunuyor toprak kaymasına ilişkin. Maden firmasından bir açıklama yapıldı. Maden firmasının açıklamasını da sizlerle paylaşalım. Altın madeni, madeni işletmemizde diyor on üç Şubat Salı günü saat on dört yirmi sekiz sularında yığın liç alanımızda meydana gelen kaymadan duyduğumuz büyük üzüntüyü paylaşmak isteriz. Yaşadığımız bu zorlu süreçte en önemli önceliğimizin çalışanlarımız ve yüklenicilerimizin sağlık ve güvenliği olduğunu bir kez daha hatırlatmak isteriz diyor maden şirketinden yapılan açıklamada. Yaşanan bu elim olayın hemen akabinde bölgedeki çalışanlarımızla ivedilikle iletişime geçerek acil durum planımızı devreye aldık ve ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına bilgi verdik. Acil durum müdahale ekipleri ve AFAD birimlerine yapılan acil bilgilendirmeden hemen sonra olayın meydana geldiği bölgede gerekli güvenlik önlemlerinin alındığı ifade ediliyor. Değerli izleyiciler, özellikle maden, maden firmasından toprak kaymasına ilişkin meydana gelen olayla ilgili açıklamada bu yönde. Bir kez daha tekrar edelim. Saatler on dört otuzu gösterdiğinde on dört otuz sıralarında Erzincan'ın İliç ilçesinde altın madeninin bulunduğu alanda toprak kayması meydana geldi. Toprak kayması ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda arama kurtarma ekiplerinin sevk edildiğini bir kez daha söyleyelim. AFAD'dan özellikle önemli bir açıklama var. AFAD'da tweet attı. E, AFAD'da yapmış olduğu paylaşımda, özellikle X sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda Erzincan bugün saat on dört sıralarında Erzincan ilimiz İliç ilçesinde bir ne, Bir maden ocağında toprak kayması meydana gelmiş olup göçük altında vatandaşlarımız olduğu bilgisi alınmıştır deniyor. Olay bölgesine Erzincan, Erzurum, Sivas, Rize, Malatya, Giresun, Diyarbakır, Tokat ve Tunceli İl AFAD müdürlüklerimizden personel sevk edilmiştir. Gelişmeleri takip ediyoruz diyor AFAD yapmış olduğu paylaşımda değerli izleyiciler. Özellikle birçok e, arama kurtarma ekibinin de bölgede olduğu ifade ediliyor. Bir de e, özellikle Yılmaz Tunç'tan bir e, tweet var yine. Adalet Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Erzincan ilimize bağlı İliç ilçemizde bulunan maden sahasında on dört otuz sularında toprak kayması yaşanması hepimizi derinden üzdü. Olayla ilgili İliç Cumhuriyet Başsavcılığınca adli soruşturma başlatılmış olup dört Cumhuriyet Savcısı görevlendirilmiştir. Erzincanlı vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Göçük altında kalan madenci kardeşlerimizin sağ salim kurtarılmasını diliyorum dedi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. O da yine sosyal medya X'ten yapmış olduğu paylaşımda meydana gelen toprak kaymasıyla ilgili düşüncelerini ve gelişmeleri aktardı değerli izleyiciler. Birazdan konuyla ilgili yine bir bağlantı da gerçekleştireceğiz. Özellikle bu toprak kayması neden meydana geldi, neler yapılması gerekir, nasıl önlemler alınmasına ilişkin değerli izleyiciler. Şu anda herhangi bir ölü veya yaralı bilgisi paylaşılmadı. Ekipler şu anda incelemelerini sürdürüyorlar efendim. Özellikle bölgede arama kurtarma ekipleri çok titiz bir şekilde incelemelerini sürdük, sürdürdüklerini bir kez daha ifade edelim değerli izleyiciler. Şimdi eğer bağlantımız hazırsa hemen e, bağlantımıza gideceğiz. E, özellikle e, jeoloji mühendisi, jeoloji mühendisi efendim e, kendisine gideceğiz ve toprak kaymasıyla toprak kaymasıyla ilgili Hurşit Canlı, jeoloji mühendisi, bir e, bir soracağız kendisine. Sayın Canlı, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar. Geçmiş olsun tekrardan ülkemize.
Evet, gerçekten e, geçmiş olsun e, Erzincan'a, Erzincan halkına e, maalesef toprak kayması meydana geldi. Hemen şunu sormak istiyorum, özellikle toprak kayması neden kaynaklanıyor, nasıl önlemler alınması gerekir? Bu soruyla başlayalım isterseniz yayınımıza.
Evet, e, öncelikle iki bin iki yılında ben o bölgede çalıştım. E, I P çalışmasını ben yapmıştım o bölgenin. Erzincan İliç Çöpler Altın Madeni'ni. E, o bölgede e, zaten heyelana müsait e, bir jeolojik e, formasyon mevcut o bölgede. Dolayısıyla e, bilhassa açık işletmelerde bu e, heyelanı gözeterek e, çalışılması e, gerekiyor. Zaten e, oradaki e, mühendis arkadaşlar da çok etkin, yetkin insanlar. E, yani bugün beni birkaç kişi daha aradı bununla ilgili. Acaba depremle ilgili e, bir şey mi var diye. Bunun depremle alakası yok bu arada. Bunun altını çizerek belirteyim.
Hı hı.
E, bu tamamen e, altı boşalan bir birimin aşağı doğru akmasıyla ilgili. E, buradaki formasyona baktığımız zaman e, zaten e, o bölge e, Erzincan İliç bölgesi, e, Ilıç diye geçiyor. Biz İliç diyorduk o dönemler.
Hı hı.
E, şeye heyelana müsait e, sarp e, yamaçlar var. Dolayısıyla oralar heyelana müsait alanlar. E, işletmeci arkadaşların e, bunları daha çok e, gözetip o istikamette çalışmaları gerekmekte.
Peki efendim, heyelandan korunma e, önlemleri, korunma yolları nelerdir? Neler yapılması gerekir? Özellikle bizim ülkemizde çok sıklıkla karşılaştığımız e, doğal afetlerden bir tanesi toprak kayması, yani diğer adıyla heyelan. Neler yapılması gerekir? Ee, özellikle bu konuya ilişkin hem bölgeyi de bildiğinizi söylediniz.
Evet.
Halihazırdaki mevcut olan durumda eksiklikler elbette ki illaki vardır ama en azından yetkililerimizin de önlem alması konusunda e, neler söylemek istersiniz? Hangi önlemler e, yer, yer almalı an itibariyle özellikle Erzincan'da?
Evet. Şimdi öncelikle burada şev stabilitesi dediğimiz kayma düzlemleri mevcut. Bu kayma düzlemlerini bilhassa belediyeler e, bu kayma düzlemlerini belirleyip şev stabilitesi ve iyileştirmesi yapabilirler. E, biliyorsunuz yani bölgede Erzincan'da aynı zamanda deprem de bekleniyor, Erzincan Yedisu'da. Dolayısıyla bu tür e, heyelanlar o bölgede e, sadece deprem üretimi kaynaklı değil de e, şey maden üretimi kaynaklı değil de e, depremden kaynaklı heyelanlar da önümüzdeki günlerde, Allah göstermesin, gecinden versin ama e, deprem olduğu anda e, çeşitli bölgelerde heyelanlar olacak. Oradaki kayma düzlemlerini e, belediye kayma düzlemlerini belirleyip buralarda iyileştirmeler yapabilir. Yani heyelanın e, en önemli argümanlarından birisi e, ağaçlandırma. Bölgenin ağaçlandırılması tabii heyelana bir nebze olsun e, şey veriyor, e, engelliyor. Ancak e, tabii kayma düzlemleri çok büyük bir ağırlıksa tabii buna ağaçlar da yetersiz kalır. Buralarda e, iyileştirme yapılabilir sondajlar marifetiyle. E, yani stabil hale getirilebilir bu kayma düzlemleri. E, o bölgede de e, çok çalıştım. Çok e, zor, e, sarp e, ortamlar mevcut. Dolayısıyla buralarda kayma düzlemlerine e, şev stabilitesi dediğimiz e, çalışmalar yapılabilir.